Babaanne.
Hı.
Baksana sence üstündekiler şık olmuş mu?
Sen kendine bak.
Ayol sizin şık olabilmeniz için benden özel ders almanız lazım.
Bak bu çok doğru işte. Doğru.
Anne, bak ben görüyorum seni.
Hı.
Bak sen konuşurken yemek yemiyorsun.
Ay sen de benim bütün yediklerimi say orada. Ay rahat bırak beni. Bak bakayım doktor yanımda. Onun için sen kendi lokmalarını say.
Evet hala, ben bakıyorum.
Ya böyle sofra konuşmaları yapmak da alışkanlık oldu bende ama ben size bir şey söylemek istiyorum.
Bir şey mi oldu?
Ben mesleğe dönmeye karar verdim.
Aa.
Evet. Yani biliyorsunuz ben çok erken emekli olmuştum. Ama okulu, çocukları o kadar özledim ki ben de dedim tekrar başlayayım. Sonra gittim bir okulla anlaştım. Onlar da kabul ettiler.
Çok güzel.
Ay işte benim Süreyya'm be. Bravo sana.
Abla hangi okul? Şu mahallenin girişinde bir tane okul var, o mu?
Yok sadece de İstanbul'da değil ki okul. Ege'de bir yerde, çok tatlı bir yer ama. Ben de oraya yerleşeceğim.
Nasıl? Nasıl yani?
Ege'de mi?
Yani konağı bırakıp gidiyor musun?
Konağı ben size bırakıyorum. Evet, siz yaşayacaksınız artık burada. Aysel, sen de kızlarla istediğin kadar kalabilirsin burada. Sana emanet. Sadece de sen de annemle didişip durma, tamam mı? Aklım sizde kalır sonra.
Tamam abla.
Sen bizi merak etme kızım. Ufuklara aç kanadını, uç git. Bu ülkeye çağdaş, aydınlık, iyi yürekli çocuklar yetiştir. Çok seviyorum seni Süreyya.
Ben de.
Yolun açık olsun.
Ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Aa, ay sen de gidiyorum deme bak şimdi.
Yok, benimkisi daha çok bir itiraf gibi. Ben nöbete diye çıkıp şarkı söylemeye gidiyordum.
Aa!
Aa, ay yemin ediyorum ben anlamıştım. Anlamıştım ben bunu.
Evet de işte ama kızarsınız diye anlatamadım. Ama artık gitmiyorum. Doktor kalmaya karar verdim. Hem TUS'a da gireceğim. Bakarsanız ben de bir yere gitmek zorunda kalabilirim.
Aa canım. Şarkı söyleyen doktor ne güzel olur değil mi?
Ya işte böyle. Demek herkes bir bir gidecek. <laughs> Harikamız da gitti. Kim bilir ne zaman gelir artık.
Olsun, mutlu olacak. Hepiniz mutlu olun.
Ay buna bayıldım ben. Ne kadar güzel. Denizaltı değil mi?
Evet.
Şahane olmuş. Ay bunlar da çok güzel. Aferin size. Hadi götürün pano yazsın sizde.
Öğretmenim.
Canım.
Bu size gelmiş.
Ha, nedir bu böyle? Bakalım neymiş? Yüz Yıllık Mucize.
Halacığım, bu kitap benim gibi varlığını sana borçlu. Sen olmasaydın ben bugün olduğum bu güçlü, bu özgür kadın olmazdım. Bu kitap da hiçbir zaman yazılmazdı. İyi ki varsın. Harika.